Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz bu videomuza. Bu videomuzda 21 Ekim Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nden oynayacak karşılaşmalarımızı siz sevgili ve kıymetli takipçilerimize hazırladık, paylaşacağız. Öncelikle arkadaşlar burası çok önemli. Bugün sizlere böyle basit, herkesin düz oynadığı, herkesin tüm dünyanın oynadığı maçları vermek istemiyorum. Biraz ters tahminlerde bulunacağım çünkü bu tahminleri sadece sen ben görmüyoruz. Bu tahminleri, bu maçları sadece ikimiz, üçümüz, beşimiz görmüyoruz. Bu kanal görmüyor. Tüm dünyadaki bahis severler bu karşılaşmaları görüyor ve bunların üzerinden bahis olacak ki tırnak içerisinde şunu söylemek istiyorum. 2 gündür tüm karşılaşmalar düz bitiyor. Yani 2 gündür Şampiyonlar Ligi'nde tüm favoriler kazandı. Ben bugün tersi olacağını düşünüyorum ve tahminlerimi, analizlerimi ters köşe yaparak bu tahminlerimi seçtim. Tırnak içerisinde de bu tahminlere de güveniyorum yani. Millet düz oynuyor diye biz ters oynayacağız diye bir şey yok. Düz oynuyorlarsa biz de bazen düz oynayacağız. Ama bugün bence UEFA Avrupa Ligi çok sürprize açık bir bülten. O yüzden ben bugün tahminlerimi herkesin söylediği, bulduğu, ne bileyim sokaktan geçen insanlardan duyacağınız tahminleri söylemek istemiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dün göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan ötürü sizlere sonsuz teşekkür ederim. Gerçekten aramıza katılan birçok arkadaşımız var. Hepsine teker teker herkesin isimlerini görüyoruz zaten bizlere abone olanlara. Buradan hepsine teker teker teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ben bugün Perşembe günü, pardon Salı günü sizlere kombin çıkarmıştık. İsterseniz kombinimize bakalım. Sonra çarşambaya bakalım. Sonra hızlı bir şekilde maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Salı günü böyle bir kombin çıkarmıştık. Atletico Madrid, Villarreal, pardon Atletico Madrid, Liverpool ilk yarıdan korner çıkmaz o kadar demiştik. 5.5 alt korner. Bunun yanında Kulüp Brugge Manchester City maç sonucu 2 demiştik. 1.5 gol üstü. Hani üst oynayanlar oynasın. Üst hani biz zaten 1.40 bizim söylemiş olduğumuz tahmin 1.35. Hani 1.38 arada bir pek değişen bir şey yok. O yüzden biz ona gitmiştik ve ikili kombinimiz 1.90 civarında kazandı, tuttu, başarılı oldu. Analizlerimiz faydalı oldu. Diğer karşılaşmamız neydi? Sheffield Millwall. Sizlere söylemiştim. Champions League'de seçmiş olduğumuz bu sezon. Geçen sezonları unuttuk. Geçti o artık onlar. Bu sezon sizlere paylaşmış olduğumuz 20 maçın 18'i tuttu demiştik. Bu da 21. maçımızdı. 1.75'ten kazandı. Hani 1.30 1.40 olsa söylemem, yazmam. Sizlere söylemem zaten. Ama KG var 1.70 ve 1.75'in üzerinde ise gerçekten çok kıymetli bir oran. Tuttu. 2-1 bitti. Ajax Dortmund karşılıklı gol var. Oynamak isteyenler oynasın. Biz onu söylemiyoruz. KG varı benden duymayın artık. Bu tarz karşılaşmaları Ben sizlere söylemek istemiyorum ki. Ben sizlere bu maçın üzerinden daha farklı yüksek orandan değerlendirmek istediğimiz oranları paylaşıyorum. Ajax Dortmund ev 1.5 gol üstü. Biz bunu önermiştik. Karşılıklı gol var oynamak isteyenler oynasın. Biz onlara itirazımız yok ama biz burada Ajax kendi başına üst yapar demiştik. Hani örneklerini de vermiştik. Geldi. Inter Şerif maç sonucu 2-0'a kalabilir. 1 ve 4.5 altı oynayabilirsiniz. Hatta risk alarak 1 ve 3.5 altı alırsanız 2.50 gibi 2. Kaç 2.30 gibi yüksek oranı değerlendirebilirsiniz. Ama biz önceliğimiz 1 ve 4.5 gol altı oynayabilirsiniz dedik. Geldi. Porto Milan maçında Porto Milan maçına kim dokunduysa yandı zaten. Üst alan yandı, ne bileyim 0-2 çifte şans alan yandı, 2 yarı gol alan yandı, ne bileyim o maça değinen yandı zaten. Biz ne demiştik? 8.5 üst korner 8'de kaldı. Milan bir tane ataydı. O tahminimize gelirdi, full çekerdik. Salı günü öyle geçirdik. Peki çarşamba günü nasıl geçti? Çarşamba gününü de kombin çıkarmadık. Sadece tahminlerimizi paylaştık. Preston Coventry 2-3 golde kalır dedik. 1-1 2-1. Ama ne verdik? Karşılıklı gol var dedik. Tek tahmin geldi. Benfica Bayern Münih yoldan geçen 100 kişi tutsanız bu maç ne olur deseniz 100 kişi size üst der ama biz dedik 2 yarı 1.5 gol altı 100 kişiye karşı yine inancımızı ve gücümüzü kaybetmedik yani. Geldi. 4.5 gol altında 2 de geldi. Chelsea Malmö skor 4-0 başarılı oldu. Young Boys Villarreal maç sonucu 2'ye kırılacak dedik. KG var alacağız. KG var oynayabiliriz dedik. Bu da geldi. Salzburg Wolfsburg karşılıklı gol var dedik ve nedenlerini sizlere açıkladık, geldi. Zenit Juventus maçını da 1-1'e yorumladık. 1-0 bitti. Orada gerçekten hani sonuçta beraberlik bekliyorduk 1-1. 1-0 bitti. O maçta da yanıldık. Yani toplam sizlere 20 tane falan tahmin paylaştık. Yani sizlere yaklaşık 20 tane tahmin paylaştık 2 günde. Sadece 2 fire verdik. 2 fire de zaten kombinlere eklemenize tavsiye etmiyoruz demiştik. Yani 20 maçın 18'ini tutturduk diyebiliriz yani. Neyse isterseniz hemen karşılaşma geçelim ama tekrardan beğenilerinizi istiyorum. Beğenilerinizi gönderin arkadaşlar. Hani lütfen zaten beğeni atanlara sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Buradan bizleri mahcup etmiyorsunuz. Onurlandırıyorsunuz. Bizleri her zaman desteklerinizden esirgeyemiyorsunuz. Tekrardan sizlere teşekkür ederim. Tekrar beğenilerinizi göndermenizi ricada bulunuyorum. Hemen Lazio Marsilya maçından başlayalım isterseniz. Lazio hafta sonu Inter'i 3-1 yendi. Alınan 3 puan, atılan 3 gol, oynanan iyi futbolun yanında bugün de iyi futbol bekliyorum Lazio'dan. Ben bu karşılaşmada Lazio'dan 1 gol bekliyorum. Marsilya'da gol yemiyor diye bir şey yok. Gol yiyor arkadaşlar. Hafta sonu Lorient'i tam 4-1 yendi ama Lorient'ten bir tane gol yedi. 3 tane net pozisyon verdiler Lorient'e. Lorient orada biraz şanslı, biraz yetenekli, biraz da becerikli olsaydı yani o maç 4-1 değil de 4-3 falan biterdi. Ben bu karşılaşmada Lazio hani sen üzerindeki ölü toprağı atmışsın, gelmişsin, iyi futbol oynamışsın, atmışsın 3 tane gol. Şimdi de gelip Marsilya'ya ne bileyim 1-0 yenileceğini düşünmüyorum. Çünkü o izlenimi vermiyor. Çünkü Inter maçında izlemiştik. Gerçekten milli ara onlara çok yaradığını gördüm. O yüzden ben burada 1.55'ten favoriyi almıyorum. Lazio'yu almıyorum. Ben burada Lazio'dan bu oyunun meyvesini bir golle alacağını düşünüyorum. Karşı taraf Marsilya. Onlar da gol yiyor ama gol atacaklardır bu maçta. 1-1'i görüyorum bu maçta. 1-1, 2-1 gibi. O yüzden sizler bu maçta karşılıklı gol var oynamanızı öneriyorum. Tek tahmin KG var. Kafanız sulanmasın. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. İki ekipten golleri bekliyorum. Karşılıklı gol var. İsterseniz bir diğer karşılaşmaya geçelim. Ben karşılaşmaya geçelim isterseniz. İlk karşılaşmamız PSV Monaco. PSV'ye 1.90 1.80 falan civarı bir oran açılmış. Monaco'ya 2.70. Buraya baktığınız zaman ön bakış yani olarak baktığınız zaman bu maç KG var üst alabiliyorlar. Hani alabilirsiniz. Aklınıza gelen ilk tahmin bu. Ben burada şunu söylemek istiyorum. PSV her maçta kendi kalesinde gol görüyor ve hafta sonu Ajax maçı var. Şimdi burada PSV zaten grupta lider diye biliyorum. Grupta lider diye baktım gördüm. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu maçta Monaco'ya karşı nasıl oyun oynaması gerektiği soru işareti. Şimdi normal bildiğimiz PSV gibi mi oynayacak? Yoksa grup lideri biraz rahatlamış, rehavete kapılmış ve hafta sonu Ajax maçını bekleyen bir PSV mi izleyeceğiz? Bu soru işareti. Bunu hepimiz bilmiyoruz. Ama burada ben sizlere şunu söylemek istiyorum. Bugün favoriyi karşıma alarak 1.90'dan 1.80'den artık PSV'yi oynayacağımıza ya da üst oynayacağımıza ben burada Monaco'nun iki fark yemeyeceğini sizlere paylaşıyorum. Ve bunu da tekrar söylüyorum. Bugün ben biraz terse gidiyorum. Kaybedersek, yanılırsak, dediğimiz tahminler, analizler olmazsa bu yüzdendir. Çünkü bugün tüm dünya düz oynayacak, tüm favorileri oynayacak. Bugün biz favorileri oynamayacağız. Favorileri oynamadığımız için hani kaybetsek bile nedeni budur yani. O yüzden size söylüyorum. Bugün ben sizlere PSV Monaco maçını handikaplı 2. Yani Monaco bugün iki fark yemeyeceğini düşünüyorum PSV karşısında. Yenilebilir mi? Yenilebilir ama ne bileyim 2-0, 3-1 yenileceğini düşünmüyorum. İki fark yemeyeceğini düşünüyorum PSV'ye. O yüzden orana baktığım zaman 1.50. Değerlendirilir mi? Mükemmel bence. Hani çünkü 1.35'ten üst alacağıma iki fark Monaco yemez. 1.55 falandır sanırım. Değerlendirilir, oynanılır yani. Zaten ilerleyen dakikalarda sizlere kombin çıkartacağım. Bir diğer karşılaşmaya geçelim.
Rangers Brøndby karşılaşması. Burada da Rangers son 2 haftadır gol yiyor arkadaşlar. Hani bu Rangers'a yakışmayan bir oyun. Hani Rangers'ı biz nasıl biliriz? Nasıl aklımıza kazınmış? Nasıl skor alıyor? Özellikle geçen sezondan beri her maçı 1-0, 0-0, 2-0, 1-0, 2-0 gibi yapan, aynı Manchester City, aynı Chelsea gibi oynayan, hani savunma anlamında diyorum, gol yemeyen, önceliği defans olan, zaten geçen sezon koskocaman sezonda kendi kalesinde sadece 4 gol yemiş. Yani koskocaman 4 gol yemiş. Toplam sezon genelinde 10 tane gol yemiş. 95 tane gol atmış. Yani öyle bir takım. Burada şimdi Rangers 1.25 falan açılmış. Brøndby'ye de 6'ya yakın. Burada şimdi Rangers'ın yıkılacağını düşünmüyorum. Ha yıkılırsa goller yıkılır. Hani kaybedilirse üst 3.5 üstler gelmeyebilir. Ben burada maçı 1-0'a yorumluyorum. Hadi 2-0'a yorumluyorum. O yüzden sizlere bugün 1 ve 4.5 altını öneriyorum. Hani şimdi favoriyi ters geleceğini düşünmüyorum. Çünkü savunması çok güçlü. 2 haftadır gol yiyor. Bu hafta gol yemeyeceğini düşünüyorum. Hani yese bile maksimum bir tane yer ama ben yemeyeceğini düşünüyorum. O bir tane golü de yemeyeceğini düşünüyorum. Maçı da 1-0 2-0'a yorumluyorum. 1 ve 4.5 gol altı alabiliriz arkadaşlar. Orana baktığımız zaman 1.55 1.60 civarında gibi oran değerlidir, kıymetlidir. Oynanabilir, değerlendirilebilir. Hani üst alacağıma 4.5 gol altında 1 alırım. Ya da sadece 1 alacağıma, hani sadece 1 alacağıma 1'e almam. 1 ve 4.5 gol altı alırım. Oranı da yükseltmiş olurum. Üçlü kombinasyon yapacağıma ikili düşürürüm. Oranı buradan yükseltirim. Çünkü Brøndby'nin ben Rangers'a savunmasını hani aşabileceğini tahmin etmiyorum. Çünkü kırmızı penaltı olmazsa kolay kolay Brøndby Rangers'a gol atacağını tahmin etmiyorum. Çünkü Rangers'ın savunması çok güçlü. 2 haftadır golü bu hafta yemeyeceğini düşünüyorum. O yüzden 1 ve 4.5 gol altı. Hemen bir diğer karşılaşmaya geçelim. Lokomotiv Moskova Galatasaray. Galatasaray maçını biz Konya maçında yorumladık. Maç 1-1 biter demiştik. Skor vermiştik 1-1 gelmedi ama oynanan oyunu gördünüz mü, izlediniz mi bilmiyorum. Konya'ya helal olsun. Galatasaray karşısında gümbür gümbür futbolunu oynadı. İkinci yarı tamamen Galatasaray'a üstünlüğünü kurdu oyun anlamında. Ben bu karşılaşmada Galatasaray'ın o Konyaspor, Göztepe maçı, Çaykur Rizespor maçı, o maçları izledikten sonra Lokomotiv Moskova karşısında galibiyet alacağını tahmin etmiyorum. Lokomotif'e bakıyoruz. Her maçta bu sezon gol atmış kendi evinde. Hani onu geçtim. Geçen sezon kendi evinde Bayern Münih'e, Atletico Madrid'e gol atan takım kendi sahasında. Yani kendi sahasında bir şekilde gol atıyor. Burada ne alabiliriz? Burada deplasman gol yemez hayır seçeneğini alabiliriz.
Yani Galatasaray'ın bir gol yemesini alabiliriz. Peki burada çok gol çıkar mı? Yani Galatasaray'ın ben çok gol atacağına da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü hafta sonu Galatasaray Beşiktaş derbisi var. Hani 2-3 gol aralığında bir karşılaşma bekliyorum. Belki Lokomotiv 1-0 öne geçtikten sonra Galatasaray bastırır, 1-1 yapar. Belki bastırırken kendi kalesinde yine golü görür, 2-0 biter. O yüzden burada hani yüksek oran aramak istedim. Yüksek oran hani bulmaya çalıştım bu maçta. Bu maçta bence en sağlam, bir de sağlam olsun. Hani sadece yüksek değil yani yüksek oran olmasın. Yüksek oranın yanında sağlam olsun. Tutsun yani mantıklı olsun. Öyle bir tahmin aradım. 2-3 gol aralığında kaldım. Onu mu seçeyim dedim. Lokomotif'in tek golünü mü alayım dedim. Burada sadece Lokomotiv Moskova Galatasaray maçında ev 0.5 üst. Yani bir değer anlamıyla Galatasaray bir tane gol yer. Bunun tahmini yani. Sadece Lokomotif'in bir gol atması bizim tahminimizi tutturmuş olur. Bu tahmini bu maçta bu şekilde değerlendirdim. Bir diğer karşılaşmamız Real Betis Leverkusen. Bu maçta şimdi herkes dünyanın gözü bu maçta olabilir. Çünkü bu maçta 2-2'ler, 3-2'ler, 4-2'ler bekleniyor. Yani üst bekleniyor. Oranlara baktığımız zaman Real Betis'e 1.75, 1.80 açılmış. Leverkusen'e de 2.80 gibi oran açılmış. Ben burada üst demeyeceğim. Karşılıklı gol var da demeyeceğim. Ha, karşılıklı gol var gelebilir. Real Betis kendi evinde gol atar gibi gözüküyor. Ama ben bu maçta Leverkusen'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 çifte şans 1.50 civarından. Hani favoriyi karşımıza aldık yine bu maçta. Üstü de karşımıza aldık. Karşılıklı gol varı da karşımıza aldık. Burada 0-2 çifte şansı değerlendirebiliriz. Burada Leverkusen'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Real Betis hafta sonu Vallecano ile karşılaşacak. Çok önemli bir maç. Real Betis bu sezon sanki Şampiyonlar Ligi'ni oynamak için mücadele ediyor. Öyle bir izlenim verdi. Zaten Real Betis'le Leverkusen ilk 1 ve 2. sırayı paylaşıyorlar. Ben bu karşılaşmada çok gol gelebilir. Karşılıklı gol var gelebilir. Hani karşılıklı gol var oynamak isteyenlere lafımız yok. Oynasınlar. Onlara itirazımız yok. Biz de bu tahmine karşı değiliz. Ama benim öncelikli tahminim 0-2 çifte şans. Yani burada Leverkusen mağlubiyet almayacağını düşünüyorum. 1-1, 2-1 Leverkusen'e kırılabilir maç. 1-1, 2-1. Hani o yüzden karşılıklı gol var oynayacaksanız oynayın. Ona lafımız yok. Hani ama biz burada öncelikli tahminimiz Leverkusen'in yenilmeyeceğidir. Burada Real Betis kendi evinde de gol atar hani. Şimdi burada çelişki içerisinde kalmak istemiyoruz. Tekrar söylüyorum. Biz burada zaten 0-2 çifte şans tahminini paylaşıyoruz. Ama siz burada Real Betis maçını KG var oynadıysanız veya oynayacaksanız ona itirazımız yok. Hemfikiriz. Bu maçta Leverkusen böyle 2-1, 2-2, 2-1 yenebilir. O yüzden 0-2 çifte şans. Öncelikli tahminimiz.
Bir diğer karşılaşmamız West Ham Genk karşılaşması. Bu maçta da şimdi 1.23'ten West Ham açılmış. 6 noktada Genk açılmış. Burada şurasına çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü West Ham'ın son oynamış olduğu 5 maç yani kimle oynamış? Leeds United'la oynamış. Manchester United'la oynamış. Geçen hafta Brentford'la oynadı. Geçen günde hangi maçla, hangi takımla oynadı şu an unuttum. Yani son 5 maçına baktığımız zaman hep koşan, yüksek tempoda futbol oynayan, böyle gerçekten rakibini yoran takımlarla oynamış. Zaten skorlara bakıyoruz. Normal skorlar. West Ham 5 haftadır normal skorlar almış. Anormal bir sorun yok. Anormal bir skor yok. Bu maçta anormal bir sorun olabilir. O yüzden ben bu maçta maç sonucu 1 almak istemedim. Bak tekrar söylüyorum. 1.23. Sizlere burada maç sonucu 1 mi önereyim? Ben burada 1.20'yi karşıma alıyorum. O yüzden ben burada Genk'in 2 fark yemeyeceğini düşünüyorum. Handikaplı 2'den maç sonucu 2 diyorum. Hani burada hafta sonu da West Ham'ın da çok önemli bir karşılaşması var. Tottenham'la sanırım. Çok önemli bir karşılaşma. Ya da Aston Villa ile oynayacak. Ben bu karşılaşmada West Ham'ın 1-0 öne geçtiği zaman hani çok şey yapacağını, gümbür gümbür oynayacağını, ne bileyim ya da ilk 11'i has 11'ini, ilk 11'ini oynatacağını düşünmüyorum. Hani nereye kadar Manchester United'da oynuyorsun, geliyorsun ilk 11'ini oynatıyorsun, sonra Leeds United, sonra ne bileyim Brentford, sonra Liverpool. Ya yani bu kadar tempoyu, bu kadar yüksek karşılaşmaları bu futbolcular kaldırmaz. Bir yerlerde fire verir. O yüzden Genk karşılaşmasında ilk 11'in bazı kadroda değişiklikler olabileceğini düşünüyorum. O yüzden burada hani Genk yenilebilir mi? Yenilebilir. Ama ben bugün Genk'in 2 fark yemeyeceğini düşünüyorum ve handikaplı 2'den maç sonucu 2'yi sizlere paylaşıyorum. Ludogorets Braga karşılaşması, bu karşılaşmada ise ben Ludogorets'in çıkış bir maçı olacağını düşünüyorum. Oranlara baktığımız zaman Braga'ya 1.80, Ludogorets'e 3.10 gibi oran açılmış. Yani bakın tekrar söylüyorum, yine favoriyi karşımıza aldık. Ben bu karşılaşmada Ludogorets'in bir golünü alıyorum. Çıkış maçı Braga'ya bakıyoruz. Braga bu sezon bütün maçlarda, deplasmanlarda gol yemiş. Yani savunmada bir sıkıntı yaşıyor deplasmanlarda. Ludogorets'in çıkış maçı olacağını düşünüyorum ve kesinlikle bu maçta hani çok önemli bir şekilde sahaya çıkıp çok önemli öneme sahip bir karşılaşma. O yüzden ben burada Ludogorets'in bir gol atmasını alıyorum. Ev 0.5 üst, yani bir değer anlamıyla deplasman gol yemez. Hayır. Orana baktığımız zaman 1.50. Yine iyidir yani, güzel yani, bence değerlenir. Peki gel gelelim kombinimize. Kombinimiz ne olsun?
Ludogorets Braga maçı. Ev 0.5 üst. Bir diğer anlamıyla Braga gol yemez. Hayır. Bu bizim birinci maçımız. İkinci maçımız ne olsun? İkinci maçımız da PSV Monaco maçı. Monaco'nun iki fark yemeyeceği. Bu ikili maçları bir araya getirdiğiniz zaman burada 2'nin üzerinde bir kombin çıkıyor. Değerlidir. Oynamak isteyenler oynayabilir. Biz kendimiz oynayacağız. Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Salı ve çarşamba günü ve pazartesi günü, pazartesi, salı ve çarşamba günü bültendeki tüm maçlar düz bitmesi nedeniyle ben bugün sakıncalı bir bülten sonuçlar beklediğimden ötürü birazcık favorileri karşıma aldım ve bariz olan karşılaşmalar almak istemedim. Eğer tahminlerimiz başarısız olursa hani bu yüzdendir başarısız olabiliriz. Ama tekrar söylüyorum, güvendiğim bültende tutmasını bekledim karşılaşmaları paylaşıyoruz. Ben sizlere her zaman güvendiğim, inandığım, tehlikeli bulduğum karşılaşmalardan uzak durduğum, sizlere kuponunuza faydalı olabilecek tahminleri paylaştığım biriyim. Bundan sonra da böyle olacağım. Bundan sonra da her zaman buradayım. Yani yanlış anlaşılmasın. Burada zaten bülten riskli gördüğümden dolayı bu tahminleri paylaşıyoruz. Tekrar söylüyorum. Ludogorets Braga F0.5 üst. Monaco'da iki fark yemez. Günün kombini bu şekildedir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan bu videoya beğeni atmanızı bekliyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Dünkü çekilişimizde Zenit Juventus maçında hangi futbolcu gol atar sorusunu çekilişini kimse bilemedi maalesef. Kimseye <laughs> ekleyemedik yani. <laughs> Altın paket bize kaldı. Kimse kazanamadı yani. O yüzden bir sonraki çekilişte yine tekrardan sizleri bekliyor olacağız. Tekrar o çekilişte yorum yapan arkadaşlarımıza teşekkürler ederim. Herkesin isimlerini, yorumlarını okumuştum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.